Evet, Memleket Aşkına programının ne diyeyim sevgili sevgili izleyicileri ve dinleyicileri diyelim.
İkincisi.
Bazıları yalnızca kulaklığını takıp izleyenler de var. O yüzden e, kimi izliyor, kimisi dinliyor. E, ilk programda biraz küfürleri ve sosyal medyayı ve oradaki yaşananları konuşmaya çalıştık. E, aslında bugün e, bugün çıkacak olan karar vardı, değil mi? E, Ayasofya ile ilgili bir karar çıkacaktı.
Evet, Danıştay'dan.
Aslında karar çıktı. Ama e, Danıştay bu kararı on beş gün içinde açıklayacağını e, söyledi. on beş gün içerisinde işte herhalde gerekçeli karar mı deniyor, ne deniyor bilmiyorum ama onunla ilgili bir karar açıklanacak. Biz ne karar çıktığını bilmiyoruz. Hani oturup da e, böyle bir şey yapmadık. Sen biliyorsan Nedim e, söylersin ama ben bilmiyorum. E, bizim konuşacağımız konu yargının vereceği e, karardan bağımsız. E, bizim konuştuklarımız onu doğru da yapmayacak, yanlış yapmayacak. Bu konuyla ilgili ne düşünüyoruz? Son bir kez tam kararın verildiği gün konuşalım ve kayıt altına alalım.
Tamam.
Söylediklerimizi bağlayalım, kendimizi bağlayalım en azından.
Kendimizi bağlayalım, evet.
Evet, buyurun.
Ee, şimdi Ayasofya e, gerçekten e, hani bu milletin yani şeyin e, nasıl söyleyeyim kalbi gibi bir şey oldu artık.
Hı hı.
Yani neden? Öyle bir sembolik hale geldi ki yani sadece fethin, fetih sembolü olmaktan da çıkıp Türkiye'nin bugün e, uluslararası anlamda tam bu konjonktürde bağımsız karar alabileceği en önemli konulardan birisi sembolü haline geldi. Yani hele hele Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın dün yaptığı açıklamadan sonra ne diyor? Ayasofya'nın müze olarak kalmasını istiyoruz ee, ve bu konuda görüşmeler yapıyoruz diyor. Bakıyorsunuz bir dini azınlık mensubu etkili Rum çevrelerinde, Amerika nezdinde falan. O çıkıyor diyor ki e, Ayasofya'ya diyor ibadete açılırsa diyor e, Hristiyan camiasının İslamiyet'e İslamiyet'e sırtını döner gibi böyle şeyler yapıyor. Avrupa Birliği'nden benzeri sesler geliyor. Yunanistan yine açıklama yaptı sözcüsü. E, açılmamalı orası ibadete falan. Yani böyle öyle bir noktadayız ki artık bu Danıştay'ın kararı e, ya da bir tartışmanın konusu olmaktan çıktı. Türkiye'nin bir anlamda bağımsızlık sembolü haline dönüştü bu anlamdaki verilecek karar. Kararın kendinden bahsediyorum. Yani Türkiye, Amerika'nın, Yunanistan'ın, e, işte efendim bir patrikhanenin veya bir başkasının, Vatikan'ın, ne kim olursa olsun sözüyle hareket edecek, bu milletin e, düşüncesiyle hareket edecek. Onu göreceğiz. E, ve Danıştay'ın kararı bu anlamda hukuki zemin oluşturma bakımından çok önem arz ediyor.
E, bir kararın oluştuğu, kısa kararın e, daha süre kısa süre içinde, yani e, başlık olarak hani kararın ne olduğu hakkında e, çok uzun olmayan, yani on beş günü bulmayan bir süre içinde açıklanabileceğini ben öğrendim.
Hmm.
Ondan sonra on beş gün sonra da o gerekçeleriyle beraber açıklanabilir.
Peki tahmin ne ediyorsun?
Ama ben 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 açılma yönünde, yani açılma yönünde bir karar bekliyorum.
Ne tahmin ediyorsun? Ne, nasıl bir karar çıkmasını?
Açılmasını sağlayacak bir karar bekliyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. Zaten toplum da onu bekliyor. Ee, şöyle bir şey, Amerikan, Rum veya Yunanların sözü kadar bu toplumun sözü yok mu Ayasofya hakkında? İşte onun kararını göreceğiz. Biz hukukumuzun neyin yanında yer aldığını göreceğiz. Her şeyden öte gerçekten hukukun yanında, yani hakkın yanında yer alıp olmadığını göreceğiz bu kararla. Öyle olmasa dahi ben ihtimal vermiyorum. Danıştay kararının olumsuz çıkacağı konusunda açılma yönünde, açılmasına yönelik e, olumsuz bir kararını beklemiyorum. Velev ki öyle olsa bile e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugün onu açmaya yetkili e, makamı belli. Bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hemen istenirse çok kısa süre içinde açılır e, ve ibadete e, başlanır orada. Ve orası kendi ruhunu bulur. E, üzüldüğüm nokta şu oluyor. Ya buna karşı çıkamayanlar böyle bu konularda sorular geldiği zaman yandan dolaşıyor. Açılırsa açılsın, ne olacak? Hadi işte imzalayın açılsın. İşte ya şimdi gündem bu mu falan filan diye böyle. Ve bunun için baya baya da kafa yoran insanlar var. Ya arkadaş şunu anlamıyorlar. Bak arım şey şu, fotoğraf şu. Ben bak bizim Mete, bizlerin yeri bu milletin yanı olduğunu buradan anlayabiliyorum, biliyor musun? Bak bu milletin yanı olduğunu buradan anlıyorum. Bakıyorum okumuş, etmiş, gazeteci, akademisyen bir takım insanlar ama diplomasi, ama Hristiyanlar ne der? E, İslami fobiyi arttırır diyen İslamcılar. Ya çok ilginç. İslami fobiyi arttıran bir olay olurmuş diyen İslamcılar var bu ülkede. Onlar güya İslamcılar ha. Ya <laughs> birisi diyor ki ya Nedim Şener kayıtsız şartsız açılsın diyor. Bizim yılların İslamcısı şunu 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 yazıyor diyor falan. Aman Batılılar ne der, aman Amerikalılar ne der, aman şu ne der, Türkiye'ye karşı falan. Arkadaş ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Bu böyle komployla, kumpasla falan açıklanacak bir şey değil. Çok basit bir şey. bin dokuz yüz otuz dörtte müze ilan edilmiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün onu, o kararı kaldırıp orayı ibadet açıyor. Bunun lamıcımı yok. beş yüz yıla yakın ibadet olarak kullanılmış. Neye, hangi şeye mani olmuş? Hristiyan dünyasının o süre içinde İslamiyet'e bakışı mı farklıymış, bugün değişecekmiş? Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. İki, Bu e, özellikle Rum Patriğin sözlerinden sonra ben o dönüp dönüp tekrar okudum. Fatih'in e, İstanbul fethinden sonra Ayasofya konusundaki tasarrufuna biraz daha odaklandım. O tarihte Rum Patrikhanesi'nin patriği yok. Yok. Fatih Patrik seçtiriyor ve onlara bir ferman yayınlıyor, veriyor. Muhtariyetini tanıyan, onlara her türlü hakkını tanıyan. Ondan önce böyle bir hakkı da yok. Yani Bizans döneminde patrikliğin böyle bir hakkı falan da yok. Ama onlara bir muhtariyet tanıyor, kendi azınlık haklarını, hatta kendi cezai kararlı, mahkeme kararlarını almasını falan filan. Yani Fatih'in zaten o da resmedilmiştir şeyde. Ayasofya'da onun resmi de şey de vardır, mozaiği de vardır. Fermanı da var Fatih'in bu konuda. Şimdi Fatih'in gösterdiği bu hoşgörü, bildiğiniz hoşgörü ve onu tanımak, güç olarak tanımak. İki, e, şu olabilirdi. İstanbul fethedildiği zaman e, şey e, Ayasofya'nın durumu, hani e, yapının durumuna bakılarak ya bu yıkılma tehlikesi var. Depremde bıraksan yıkılacak. Ondan sonra Mimar Sinan'ın çalışması, üçüncü Selim devamındaki e, e, şeyler, e, yapılan e, e, inşaat o, o binayı güçlendirdi. Yani Ayasofya bugün geliyorsa o sadece Bizans'tan inşa ettiği halle gelmiyor. Mimar Sinan'ın çok büyük katkısı var. üçüncü Selim döneminde yapılan inşaatlar, o minareler dikilirken oluşturulan şeyler, destek yapıları var. Onlar onu ayakta tutuyor. Kubbenin çökmesini onlar önlüyor. Şimdi şu yapılabilirdi. Biz burayı fethettik. Dolayısıyla onların bütün izini siliyoruz. En büyük mabetleri de bu. Onu da siliyoruz. Onun yerine fark etmez. Oradan buradan o yapılan malzemelerini bulup <clears throat> bir cami inşa ediyoruz diyebilirdi. Yani biz Ayasofya'nın yerine yıkılıp yeniden yapılan bir camiyi görebilirdik. Ama Fatih Sultan Mehmet öyle birisi değil. Fatih Sultan Mehmet fethettiği zaman orada yaşayan insanların haklarını da gözetmiş bir insan. Öyle evrensel düşünceye sahip. Ve o anlayışta da Fatih bunu o şekilde vakfetmiş e, camiyi e, kendi e, vakıf e, senedinde öyle vakfetmiş. Ve o güne kadar da otuz dörde kadar da gelmiş bu. Hiçbir sorun sıkıntı olmadan. Şimdi arada bir seksen yıllık geçiş dönemi olmuş ve bakıyorsunuz Amerikalılar, Yunanlılar, efendim Rumlar ayağa kalkıyorlar. Ne hakkınıza? Orası artık kabul etmeniz lazım. Ee, Türk Türklerin e, malıdır. bin dört yüz elli üçten beri Türklerin malıdır. Ama sen hala şöyle bakıyorsun. Ayasofya benim, e, bu Türkler de İstanbul'da zaten misafir. Biz onları da göndereceğiz. Bunu söyleyen Yunanlar da var. Şimdi dolayısıyla Ayasofya artık sadece bir cami açılacak, açılmayacak değil. Artık bu anlamdaki karar, yani caminin için doğrudan söylemiyorum ama bu konuda irade Türkiye'nin bağımsızlığının göstergesi olacak.
Yoksa biz Pompeo ne der? Pompeo, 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 Pompeo mudur? Pompeo mudur? Nedir o adam?
Evet.
Yani ona kalsa, ona kalsa <laughs> Türkiye Suriye'de P K K'yla mücadele etmeyecek.
Tamam.
Efendim onlara kalsa Türkiye şimdi çoktan teslim olacak. Yani ben şöyle söylüyorum. Kardeşim, ey Amerika, hani ey Amerika, senin azıcık hani Türkiye'nin Türkiye'nin e, iç işlerine müdahale hakkın yok. Hadsiz. Hadsiz diyorum ben ona. Haddini bilmeyen adam, haddini bilmeyen devlet. Ey haddini bilmeyen devlet, sen eğer hukuk veya evrensel değerlerden bahsediyorsan öncelikle Kürt Türk demeden çoluk çocuğu katleden P K K terör örgütüne destek olmaktan vazgeç. Sonra çık ortaya devletin falan hukuktan, demokrasiden bahset. Sen eğer azıcık hukuk, azıcık hukuk ki Ayasofya üzerinde tek bir cümle hakları dahi yoktur. Dünya ülkelerinin hiç kimsenin hakkı yoktur. Türklerden başka hiç kimsenin hakkı yoktur. Hiçbir uluslararası anlaşma, bir vaat yoktur arada. Eğer sen hukuka da aramızdaki anlaşmalara referans vereceksen, böyle bir eğer derdin varsa bin dokuz yüz seksen tarihli suçların iadesi anlaşması var aramızda. Fethullahçı terör örgütünün elebaşında Pensilvanya'da güzel güzel besliyorsunuz C I A kontrolünde ve F B I korumasında. Sen önce hukuktan bahsetmeden, insan haklarından bahsetmeden önce o çakal sürüsünü Türkiye'ye iade. Ondan sonra gel benimle konuş. Önce o seviyeye öyle çıkabilirsin. Ben seni Amerika diye, diye terör destekçisi haydut, haydut devlet olarak tanıyorum.
Araya, araya gireyim mi?
Ben seni öyle tanıyorum ve kınıyorum.
Peki. Peki. <laughs> Sen bugün yine aldın gazı, böyle büyük bir e, süratle gittin. Neyse, seni durdurabilene, seni beni durdurabilene aşk olsun.
Ya hocam o kadar Türkiye,
Tamam.
Türkiye hocam Türkiye o kadar haklı ki ve o kadar mazlum ki bak yemin ediyorum sana o, o bak bak hocam bak Türkiye o kadar haklı, o kadar mazlum ki, o kadar sahipsiz ki onun yegane sahibi bu millet, biliyor musun?
Peki. La yo, ya dur, konuyu aldım yine geri alma geri, dur dur. Sana geleceğim yine, dur.
O güçle sahip çıkacak hocam yani.
Eyvallah. Peki. Şimdi e, senin açtığın Ayasofya ile beraber ben de başka bir e, paralellikte e, bir şeyler söyleyeceğim. E, birincisi e, Danıştay'a niye dava açılır? Danıştay e, işte kararları, devletin aldığı kararlar veya hükümetin aldığı kararlarla ilgili e, kişilerin devlete karşı açabileceği, yani genel anlamda söylüyorum, yerdir. Yani burada bir e, sıkıntı varsa devlet iptal eder. Şimdi o dönemin Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararın iptal edilmesinin olacağını zannetmiyorum. Ben açık ve net söyleyeyim. Yani burada bir kamu yararı yoktur veya başka bir şey yoktur deyip iptal edeceklerini zannetmiyorum. Ama benim orada şöyle bir karar çıkabilir diye değerlendiriyorum. O da şu, Bunun bir e, vakıf malı olduğu e, eğer olursa vakfın e, karar vermesiyle ilgili bir karar çıkabilir. İkinci karar da muhtemelen şöyle çıkabilir. Evet, e, bu karar iptal edilemez ama bu kararın değiştirilmesiyle ilgili eskiden Bakanlar Kurulu, işte hükümet e, vardı. Şimdi işte Cumhur, Cumhurbaşkanlığı sisteminde Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu var. Onların kararıyla bu karar değiştirebilir diye bir madde çıkabilir. Onun dışında ben e, o dönemki Bakanlar Kurulu'nun iptal edeceğini zannetmiyorum. Yani o kararın...
Yok yok bu, bu yok iptal iptal yani şöyle zaten daha önce e, benzer başvuru var. Bakanlar Kurulu'nun iptal, kararın iptali konusunda reddetmiş.
Okey.
Ben, benim zaten söylediğim şey şu.
Yok, sana söylemiyorum.
Senin söylediğin de aslında o. Yok yok yok.
Sana hayır. Sana söylemiyorum ben.
Ben hani e, Danıştay'ın vereceği kararın senin anlatmaya çalıştığın şey şu. Danıştay'ın vereceğin karar açılmasının önündeki engelleri kaldıracak türden bir karar olacaktır. Ben onu söylüyorum.
Evet. Şimdi e, buradaki benim hani e, senin söyleyeceklerinden ekstra olarak söyleyeceklerim var. Aynı şeyi tekrarlamak istemediğim için söylüyorum. Buradaki önemli konu bence şu. E, neden her bir konuyu tartışırken başımıza ne geleceğini konuşup, konuşup tartışıyoruz? Hatırlar mısınız bilmiyorum. Burada şunu tartışıyorduk. İşte e, biz S dört yüzü alırsak bizim başımıza ne gelecek? Hatırlıyor musun?
Evet, evet. Tabii.
Ha, en son F otuz beşleri, F otuz beşlerden bizi e, işte ne yapacaklar, onu yapacaklar, bunu yapacaklar, bunu yapacaklar falan diye konuşa konuşa en son F otuz beşlerdeki konu iki bin yirmi ikiye kadar Türkiye'den parça almaya devam edeceğiz kararı.
Tabii, tabii.
Ben muhtemelen bir müddet sonra F otuz beş projesindeki o alınan e, uçaklarına geri verileceğini düşünüyorum. Eğer çok radikal bir e, sorun yaşanmazsa. Burada e, S dört yüzler ne oldu? Havaya mı uçurduk? Yok, S dört yüzler hala Türkiye'de duruyor. Barış Pınarı Harekatı sırasında hatırlarsan neler konuşmuştuk? Ne oldu? P K K Barış Pınarı Harekatı bölgesinden çıkartıldı. E, büyük bir alan temizlendi. Aynı şey Zeytin Dalı Harekatı sırasında işte Ruslar bize ne yapacaklar? Rusların haberi olmadan orada uçak uçuramayız. Orada uçak uçurduğumuzda bizi mahvederler. Uçak uçurmadan burada bir şey yapamayız diyen büyük bir kitleyle karşılaştık. Hatırlıyor musun?
Tabii, tabii.
Ve işte ekonomiden tut da o suyla bu suyla. Ya arkadaş önce e, bir devlet karar verirken tabii ki diplomasiyi e, bir ön plana alır. Ama diplomasiyi ön plana aldığında bunu bir korkaklık üzerine kurgulamaz. Yani bize ne ceza verecekler üzerine diplomasi yapmaya kalktığında bütün malları verir gidersin o zaman. Yani hiç konuşacak bir şey yok. Yani niye Libya'da ne işin var o zaman? Suriye'de P K K'yla niye yaşıyorsun? A B D P K K'nın arkasında mı? Arkasında. O zaman niye uğraşıyorsunuz diye başlar ve devam edersin. Burada da aynı, burada da aynı mevzu var.
Tabii.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet ve kendi kararlarını bağımsız olarak alabilir. Ve bu bağımsız kararları hayata geçirdiğinde de eğer muvaffak olabilirse bunun sonucunda kaybettiklerini, belki kısa sürede kaybettiklerini bir süre sonra geri alır.
Bunların her birini teker teker göreceğiz. Mesele sizin kendi içerinizde ne kadar tutarlı olduğunuz, ne kadar vatansever ve sizinle ilgili bir şey söylendiğinde sizinle ilgili raporlar.
Aynen. Aynen.
Şimdi ben yıllarca bulunduğum birim olarak yani e, bu tür raporları hep okumuş bir insanım ve bu raporları çok önemserim.
Tabii.
Biz ona ülke raporları diyoruz. Yani e, bir ülkeyle ilgili e, ister e, askerler, ister siyasetçiler, ister diplomatlar, istihbar, istersen istihbaratçılar, ülke raporlarını okumadan asla karar vermezler. Yani ülke raporlarında o ülkeye ilgili ne yaşayacaksanız, sorun ne yaşayacaksanız, o ülkenin aslında bir M R'a çekilmiş e, fotoğrafını size gösterirler. Yani karşındaki dirençli olan ülkeyi gösterirler. Burada da ben, e, sen de sıklıkla bahsediyorsun. Yani e, Türk toplumu nasıl bir toplum olduğunu e, bütün e, coğrafyaya gösteriyoruz. Bu şu demek değil, geçmişte e, Türk toplumu pasif toplum anlamında söylemiyorum. Geçmişte de böyleydi ama o zamanın e, doksanlı yıllardaki işte çok kutuplu dünyası, e, bu kadar çok e, parçalanmış ulus devlet, B O P gibi projeler olmadığı için bunları görme şansımız yoktu. Ama işte yaklaşık doksanlı yıllardan başlayan ve bugüne kadar gelen süreçin içerisinde e, zaman zaman e, ülke raporları paramparça edildi. Bunlardan bir tanesi senin hep anlattığın, benim de anlattığım iki bin on beşteki darbe girişimi. Yani e, dünya örneğinde çok nadirdir. E, bir tankın karşısında, bir uçakların karşısında e, bu kadar kısa sürede darbecileri bertaraf eden e, toplum çok azdır. Bu bir defa onlar için çok önemli bir e, payeydi. Çünkü o raporları hazırlayanlar ve Türkiye'deki konuşanlar, onlara e, suflörlük yapanlar da FETÖ'cüler. Hatırlarsan ne diyordu adam? E, onlar dışarı bile çıkamazlar. Yani cuma günü, cuma namazı olsa cuma namazına gitmezler diyor. Hatırlıyor musun?
Tabii, tabii.
E, işte bu toplumu tanımayan adamların verdiği raporları gördük. Arkasından Fırat Kalkanı gibi bu ülke ordu battı denen bir yerde nasıl e, bu kuşatmayı nasıl yardığını gördünüz bu ülkenin evlatlarının. Ve ondan sonra yaşanan bütün süreçleri herkes biliyor. İşte zeytin dallarından tut da e, İdlib'de yaşananlar, savunma sanayiydi, işte Suriye'ydi, e, Doğu Akdeniz'di, Libya'da yaşananlar arka arkaya işte ekonomik krizlerdi, Türkiye'ye saldırmalardı, pandemi süreciydi. Bu bütün süreçlerde Türkiye'nin kendisiyle ilgili bir performansı var. Tabii bu performansın içerisinde hükümetin performansı var, bir de toplumun performansı var. Yani e, ülke raporlarının içerisinde en önemli şeylerden bir tanesi toplumun e, fotoğrafını doğru çekebilmektir. Ben toplumun fotoğrafını çok iyi çektiklerini düşünüyorum ve bu toplumun hiç geri adım atmayacağını, öyle bu toplumu e, sindirebilmek için e, onların anlattığı gibi mücadelelerle bu işin olmayacağını onlar da öğrendiler. Hatırlar mısın bilmiyorum. E, şöyle söyleniyordu. E, bu insanları şeyle korkutamazsınız. Neyle korkutamazsınız?
İşte e, toplumsal anlamda e, işte savaşta olmaz. E, o zaman ne yapalım? E, bu ülkeye ekonomik olarak saldırmak gerekir. Eğer ekonomik olarak saldırırsak biz bu ülkeye istediğimizi yaptırırız. Hatırlıyor musun? Rand Corporation raporunu hatırlıyorsun. Ne oldu?
Tabii.
Ne oldu? Rand Corporation'ın raporuna da yapmaya çalıştılar. Hatta Trump ben sizi dolarla cezalandıracağım dedi. Ne oldu? Yani ne toplum bir adım geri attı. Evet, toplum içinde bir kesim bununla ilgili bir sürü söylem yapmış olabilir. Ama toplumun geneline baktığında geneline söyledi. Hayır, geri adım atmayacağız dedi. Yani Türkiye uyguladıkları yöntemlerden asla bir adım geri atmayacağız dedi. Ve o adımlar geri atılmadığı için de toplum hep bir adım ileri gitti. Bugün dünyanın belki en itibarlı toplumlarından bir tanesiyiz. Niye? Söylediğini yapan bir toplumuz. İki, bütün toplumların bize karşı bir itibarı olduğunu nereden anlıyoruz biliyor musun? En son e, Volkan Bozkır'ın e, Birleşmiş Milletler'de biliyorsun şey seçildi. Genel Kurul'da başkanlık yapması seçildi. Evet. Ve neredeyse e, ezici bir çoğunlukla aldı. Ezici bir çoğunlukla aldı. Yani siz şimdi eğer dünyada bu kadar sevilmiyorsanız, dünyada bu kadar nefret edilen bir ülkeyseniz, onun e, temsilcisini niye genel kurulda başkanlık görevini veresiniz? Eğer sizin dünyada toplum olarak da, ulus olarak da, ülke olarak da bir itibarınız yoksa niye sizin başkanınızı e, veya sizin temsilcinizi başkan yapsınlar? Yani bunun için para mı dağıttık? Bunun için herhangi bir e, organizasyon içinde mi yer aldık? Yok. Son dönemde baktığında dünyada yapılan yardımlardı, dünyadaki ilişkilerdi, açılan elçiliklerdi, Türkiye'nin demokrasi için göstermiş olduğu performanstı, e, mültecilere göstermiş olduğu insani davranışlardı, kararlılıkla göstermiş olduğu Amerika'ya karşı direnciydi, emperyalistlere karşı yaptığı mücadeleydi, sözünün eri olmasıydı, kardeşim ben yapıyorum dediğinde onu yapabilmesiydi. Bakın bunların her biri işte bu ülkenin bir başarısı. Bugün de eğer bu ülkenin, bu ülke Ayasofya ile ilgili kararını verecekse hukuki olarak verecek. Yoksa birilerinin korkusuyla, birisinin endişesiyle, osuyla, busuyla vermeyecek. Bu ülke işte mahkeme ne karar verirse versin, biz başımızın üstünde yeri var. Ama bunu asla korkuyor, korktu da verdi demeyeceğim. Niye? Çünkü eğer korksaydık daha önce korkutulacakları onlarca olay vardı. Ve bu ülkede hiç kimse geri adım atmadı. Bu ülke geri adım atmadığı için de bugün bu kadar onurlu bir yerde duruyor. O yüzden de Ayasofya konusu E, bu ülkenin tercihi, bu ülke tercih yapacak ve bu tercihe de herkes saygı duyacak. Benim de söyleyebileceğim ve ekleyeceğim Ayasofya'yla ilgili e, konu bu. E, senin ekleyip eklemek istediğin bir şey varsa birkaç kelime de alalım tekrar.
Yani şey, izleyicilerin kafası karışmasın. Mete Yarar da Ayasofya'nın açılacağını söylüyor aslında.
Yok. Ben aç, ben bakın oraya gitmedim. Ben açıl, açılmasını istemiyorum demedim. Ben o gün de bana sorduğunda ne demiştim?
Yok, biliyorum, biliyorum canım.
Ben ne demiştim? Ben açılmasına yanayım demiştim. Yani e, ülkeler kararını verir.
Tabii, tabii.
Bu ülkenin, bu, bu ülkenin açmasından taraftarım.
Tabii, tabii.
Ama açıp açmama konusunda yaşanacak olan bütün olayları bir korku üzerine veya başka bir şey üzerine yorumlamayalım diyor söylüyorum. Bu ülke, onu söylüyorum.
Onu, onu, onu geçtik. Zaten geçtik onu.
Yani bu ülke o kadar onurlu duruşlar, o kadar onurlu e, olaylar yaptı ki bu ülkenin ulusu, bu ülkenin vatanseverliği, bu ülkede yaşayan her bir bireyi o kadar direndi ki hiç geri adım atmadı ki.
Tabii. Tabii, tabii.
Hiçbir şeyde geri adım atmadı. Bugün mü atacak? Atmayacak.
Ya, ya.
Birbirimize yazık etmeyelim yani.
Kesin.
Birbirimize yazık etmeyelim.
Evet.
Birbirimizi bu kadar çekmeyelim aşağı diye söylüyorum.
Yok, zaten, zaten ben, şey, burada hiçbir problem görmüyorum ben zaten toplumda. Daha önce de hani söylemiştim bir programda.
Hı hı.
Yani on beş Temmuz gibi direnişi gerçekleştiren bir nesil Ayasofya'yı açacak iradeye de sahip ve açtıracaktır zaten. Yani orada ve belli ki bir ilahi durum var. Ee, Türk toplumu ancak buna hazır olduğunda açılacakmış. O, o hazırlıkta zaten on beş Temmuz sonrası e, cesaretiyle ortaya çıkan halkın bizatihi kendisidir. Dolayısıyla onu koruyabilecek olan olmayınca Ayasofya'yı e, kimseye e, bir ilahi güç, e, kudret teslim etmez arkadaş. Ayasofya ancak ona sahip olabilecek, onu koruyabilecek bir neslin e, şeyidir. O nesil de zaten bugün mevcut. Dolayısıyla hiç moral bozmaya gerek yok. Danıştay isterse şey yapsın. Böyle anlaşılmaz bir karar vere, verebilir mi bilmem. Ama ben vereceğini zannetmiyorum. Velev ki öyle olsun. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu açılır ve bu mesele biter. Daha fazla şey tutmaya hiç gerek yok. Çünkü artık toplum o konuda olgunlaştı ve pişti.
Ya ben e, yani sen ikide bir diyorsun herhalde içine doğdu da doğdu mu bilmiyorum ama hani hep sen şey söylüyorsun. on beş Temmuz'da e, orada ibadeti açılsın diyorsun.
Evet. Açılsın diyorum. Evet.
Bilmiyorum yani içine mi doğuyor?
İnşallah.
E, yani temiz kalbine mi temiz kalbine mi geliyor bilmiyorum ama e, bu on beş gün
Evet, evet. İstiyorum. İstiyorum ya. İstiyorum. O gün Allah'ın eğer öyle bir gün olsun, yemin ediyorum orada e, nasıl yapacağım, mahşer gibi olacaktır. Ama gidip o gün ilk ibadet edenler arasında olmak için e, sabırsızlıkla bekliyorum yani.
eyvallah. Eyvallah. E, arkadaşlar iki tane çok çetin konuyu e, konuşmaya çalıştık. Bir tanesi e, yaşanan bu süreçler. İkincisi de Ayasofya tartışması tam bugün karar çıkacaktı. İşte daha doğrusu çıktı ama açıklanmadı. İkisini açmaya, ikisini konuşmaya çalıştık. Ne olursa olsun her iki konuda herkesi sağduyulu, e, sakin ve e, Birbirimizi anlayacak e, bir düzeyde tartışmalara davet ediyoruz. E, değil mi Nedim? Ediyor muyuz?
Kesinlikle.
Evet.
Fark etmez arkadaş. Ee, biz e, kötülerin, teröristlerin, FETÖ'cülerin, P K K'ların nefretine olmadan inan ki onlar bağırıp hakaret etmediğince ne yapıyorlar bunlar? Mesela sessizleştiklerinde ya ne yapıyorlar bunlar acaba? Neyi pişiriyorlar? Ya, pek belli olmuyor. Renklerini belli. Çünkü onlar havladıkça ben e, bizi doğru e, e, hedefimize ulaştıracak yolu buluyorum. Çünkü o affedersin köpekler zaten o yol boyu dizilmişler.
Eyvallah.
Onlar havlayacaklar ki biz o sese bakarak e, doğru yolumuzu bulacağız. E, bizi menzile ulaştıracak.
Eyvallah. Eyvallah.
Dolayısıyla e, hiç kimseden iyi niyet, hiç kimseden şefkat, merhamet falan beklemiyorum.
Eyvallah.
Kafa göz, yani kafa göz böyle ne gerekiyorsa onların misliyle, sözüyle, her şeyle karşılık vereceğiz. Ve şöyle olacak Mete, hep söylüyoruz. Arkadaş ben gördüm, ben şahidim. Bu toplumda sesi hiç duyulmamış milyonlarca insan var. Sen bakma üç beş tane ünlü ünsüz çakal uluyor diye her şey onların ağzından geçiyor. Bugün sarıldıkları bütün kavramlar çöktü. Çıksınlar demokrasi, ifade özgürlüğü. A K P'ye yakın hesaplar yedi bin tanesi kapatıldığında aa işte bak troller patladı. İşte Twitter kapatınca çok hoşlarına gitti değil mi? Şimdi mesela hükümet diyor ki bir yasal düzenleme yapalım, vay ifade özgürlüğü. O ikiyüzlülüğü bu toplum görüyor arkadaş. Ne demokrasi masalınızı yiyoruz, ne ifade özgürlüğü masalınızı yiyoruz.
Eyvallah.
Bunların hepsi değerli kavramlar ama siz bunu temsil etmiyorsunuz. Tam tersi o kelimelerin, kavramların, insan hakları, hukukun arkasında saklanan teröristlerin yardakçılığını yapıyorsunuz ve bu toplumda size hak ettiğinizi veriyor. Biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki Memleket Aşkı'nda tekrar Nedim Şener'le beraber görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sizi burada görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bizi paylaştığınız, farklı mecralarda paylaşıp bizimle ilgili konuştuğunuz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Bir sonraki Memleket Aşkı'nda, evet, bir sonraki Memleket Aşkı'nda görüşmek üzere.
İyi haftalar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.